Hepinize merhaba arkadaşlar, The Genzo kanalına hoş geldiniz. Bugün Boruto yeni gücü Rasengan Uzuhiko'yu detaylıca inceleyeceğiz. Bu teknik Boruto'nun şimdiye kadar geliştirdiği en güçlü jutsu olarak karşımıza çıkıyor. Videonun sonunda bu muazzam tekniğin tüm detaylarına hakim olacaksınız. Hiç uzatmadan başlayalım. Boruto Rasengan Uzuhiko'nun gerçek gücü. Boruto Uzumaki şu anda serinin en güçlü karakterlerinden biri. Boruto, Sasuke ile geçirdiği üç yıllık eğitim sonrası gücünü inanılmaz bir seviyeye çıkardı. Bu süre zarfında geliştirdiği en güçlü tekniklerden biri Rasengan Uzuhiko'dur kesinlikle. Bu jutsu, Boruto'nun kendine has bir dokunuşla klasik Rasengan'ı nasıl başka bir seviyeye taşıdığını gösteriyor. Yıllar boyunca Naruto serisinde birçok farklı Rasengan varyasyonları gördük. Hepsi kendine özgü ve güçlü tekniklerdir. Örneğin Naruto'nun geliştirdiği Rasenshuriken, Rasengan'ın geliştirilmiş bir versiyonuydu. Boruto da bu geleneği devam ettirerek Compressed Rasengan gibi benzersiz teknikler geliştirdi. Ancak Rasengan Uzuhiko bu teknikler arasında en güçlü olanı. Peki Rasengan Uzuhiko nasıl çalışır? Boruto bu tekniği ilk kez Code ile olan savaşında kullandı. Bu teknik Boruto'nun gezegenin dönüş çakrasını kullanarak oluşturuluyor. Bu çakra Boruto'nun söylediğine göre gezegeni kendi dönüşünden kaynaklanıyor. Bu özel çakra formu Boruto'nun Uzuhiko'yu yaratmak için kullandığı enerji kaynağı. Boruto, Uzuhiko'yu maksimum güçle kullanarak düşmanlarını tek hamlede yok edebileceğini söylüyor. Ancak bu çakrayı emmesi biraz zaman alıyor. Bu yüzden genellikle birinin onu koruması gerekiyor. Ama bu zaman harcaması Boruto'nun teorik olarak sınırsız çakra elde etmesini sağlıyor. Uzuhiko'nun gücü. Rasengan Uzuhiko'nun nasıl çalıştığını tam olarak anlatmak için Boruto'nun son dövüşlerine bakmak gerekiyor. Boruto bu tekniği kullanmak için ayaklarını yere sabitlemek zorunda. Bu teknik havada çalışmıyor çünkü Boruto'nun gezegenin çakrasını emmesi için fiziksel temas gerekiyor. Rasengan Uzuhiko'nun gücü kullanıcının gezegenin çakrasını emme süresine bağlı. Boruto bu tekniği farklı güç seviyelerine kullanabiliyor. En temel formunda normal bir Rasengan gibi çalışıyor. Ancak Boruto bu çakrayı düşmanlarının bedenine kanalize ederek onları sersemletiyor. Maksimum güçte Uzuhiko ölümcül hale geliyor. Boruto bu teknikle düşmanlarını tek hamlede yok edebilir. Düşmanlar Boruto'nun gezegenin çakrasını doğrudan bedenlerine kanalize etmesiyle parçalanıyor. Bu teknik Boruto'yu gezegenin enerjisini düşmanlara karşı kullanabilen bir savaşçı haline getiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu aslında akıllara şu soruyu getiriyor. Boruto Sage Mode biliyor olabilir mi? Sage Mode ne alaka diyor olabilirsiniz. Haklısınız ama şöyle bir gerçek var. Boruto aslında Sasuke'den çok Kashin Koji'nin yanında kaldı Time Skip'te. Yani Sage Mode bilmesi o kadar da imkansız değil. Ama buradaki asıl olay Sage Mode bilip bilmemesi değil. Rasengan'ı evrimleştirip Rasengan Uzuhiko yapması gibi Sage Mode'u da geliştirmiş olması. Bildiğiniz üzere Naruto Sage Mode'a girmek için beş dakika boyunca hareketsiz kalıp ardından biriktirdiği gezegenin doğa çakrasını kullanıyor ve bu ona inanılmaz bir güç kazandırıyordu. Ama Boruto'nun şu anki güç seviyesini göz önünde bulundurursak eğer, Boruto'nun Sage Mode için beş dakika hareketsiz kalmasını veya öyle bir moda girmesine ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Boruto da benimle aynı fikirde olacak ki hareketsiz kalıp doğa çakrası toplama işini bir üst levele taşıyıp Belli bir süre hareketsiz kalarak gezegenin çakrasını Rasengan'ın da toplayarak Uzuhiko'yu yaratmayı başarmış olabilir. Hatta bu yüzden bu tekniğin bir sınırının olmadığını düşünüyorum ve aynı sebepten tam güç dolmasa da yarı güçle ya da, da ne kadar çakra topladıysa o kadar güçle bir saldırıyı yapabiliyor olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz eğer beş dakika boyunca hareketsiz kalırken yerinizden oynarsanız tekrardan başlayıp biriktirip Sage moda girmeniz gerekir. Ama Boruto bu sorunu çakrayı bedenin içinde değil dışında biriktirerek çözmüş olabilir. Bu sayede hareket etse bile biriktirebildiği kadar güçle saldırısını gerçekleştirebiliyor. Şunu da unutmamak lazım ki Boruto Uzumaki Part birde her ne kadar sarışın şımarık bir velet olsa da gerçekten zeki ve yetenekli biriydi. Babası gibi devasa Rasenganlar yapamayacağını anlayınca o da yeni bir fikir bulup Compress Rasengan'ı bulmuştu ki bu çoğu devasa Rasengan'dan daha etkiliydi. Görünmez Rasengan, Futon Rasengan'ı da göz önünde bulundurursak Boruto bu Rasengan konusunda gayet başarılı. Ama onu Naruto'dan ayıran özellik ise o sadece Kage Bunshin ve Rasengan türevlerine güvenmiyor. Diğer element jutsularını da taktiksel ve kombinleyerek kullanabiliyor. Sınıfın zeki ama çalışmayan çocuğu diyebiliriz Part bir Boruto Uzumaki için. Ama Part iki söz konusu olunca o dahi çocuk disiplin ve çalışma ile hiç kimsenin gitmediği yollara gidebilecek birine dönüşebilir. Biz de burada onun bu yolculuğunu sıkı sıkıya takip edeceğiz. Bu videoda Boruto Uzumaki'nin Rasengan Uzuhiko tekniğinin tüm detaylarını inceledik ve bazı teoriler sunduk sizlere. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza katılarak bizimle sohbet edebilir. Eğer pazar akşam sekize kadar katılırsanız manga çekilişimize katılabilir ve daha fazla içerikten haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Deniz Genzo, size iyi günler dilerim efendim. Hoşça kalın.